I'm a true champion.
Karşınızda Alfa Romeo Tonale. Her zamanki gibi arkadaşlar, aracın dış tasarımından başlamak istiyorum. Araba rengiyle zaten ön plana çıkıyor. Hemen şu ön tarafta 3 tane yarım halka şeklinde ledler var. Bunlar Matrix LED. Şurada Alfa Romeo yazısı var. Orta panjura geldiğinizde yine Alfa Romeo'nun DNA'larını taşıyor. Tam şu açıdan baktığınızda aslında hatchback bir araba gibi görünüyor ama işler yan tarafına geçince değişiyor. Dodiklerden de bunun SUV bir araç olduğu çok belli. Kompakt bir SUV sınıfında yer alıyor. Tam şu açıdan da bakalım. Sanki bir arabaya benziyor gibi. Ben onun resmini koyarım. Siz de benzettiyseniz yorumlara yazarsınız. Ön tarafta da park sensörleri bulunuyor. Arabanın yan tarafına gelecek olursak dodikler piyano black kaplanmış. Normalde birçok araçta buralar plastik olur. Jantları Edizione Speciale modelinde gelen özel bir jant. Zevkler ve renkler tartışılmaz ama bu jant tasarımı gerçekten de çok güzel olmuş. Brembo kaliper kapakları kullanılmış, kırmızı. 235 40 R20 jant lastik ebatı var. Bu da bu arabayı dolu dolu göstermiş. Araba ben bir İtalyanım diye bağırıyor resmen. Bunu her yerinde vurgulamışlar. Bakın, ayna kapaklarının üstünde İtalyan bayrağı var. Arabamızın donanımı Edizione Speciale. Hemen şöyle yan taraftan devam edecek olursak şurada kapı eşikleri aynı şekilde ayna kapaklarında olduğu gibi piyano black kullanılmış. Arabanın dört yanında kameralar var. Anahtarsız giriş çalıştırma mevcut. Arka camlarda karartmalı geliyor. Kapı kolları gövde renginde. Arka jantta da disk fren olması gayet güzel. Arka tarafta da şöyle pütürlü bir malzeme var. Bu da arabanın içeriye ses gitmemesini sağlıyor. Entegre bir spoiler deseni gibi yer var. Bu da gövde renginde, gayet güzel. Şurada şöyle alüminyum detaylı bir tane plastik var. Bu da aracı gayet sportif göstermiş. Zaten bakar mısınız abi, araba yanıyor. Arabanın ben tekrardan size ışıklarını yakayım. LED bir ışıkları var arka tarafta da. Zaten halojen bir far olması çok saçma olurdu. O öndeki 3 yarım halka aynı şekilde burada da devam ediyor. Arkada stoplar birleşiyor ve gerçekten de çok güzel bir hava katıyor.
Ön ve arkada park sensörleri bulunuyor araçta. Keşke şuralarda gerçek çıkışlar olsa daha güzel olabilirdi. Araçta 4 bağımsız süspansiyon bulunuyor. Şöyle alt takıma bakacak olursanız. Tabi arkasına gelmişken bagaja bakmadan olmaz. Bir bagaja bakalım. Elektrikli bir bagajımız var. Yavaşça açıldı. Gayet güzel. 500 litre bir bagaj hacmi var. Şöyle içine detaylı bakacak olursak karşılıklı iki tane aydınlatması bulunuyor. Bu da gayet güzel. Premium otomobillerde olan bir özellik. Burada bir tane 12 voltluk bir şarj soketi var. Her yerde lazım olur. Ki bir aile arabası zaten. Bakın buradan görüyorum ki arka bagaja ulaşım var. Eşiğimiz çok yok. Bu da indirip bindirirken rahat olur. Hemen şunu kaldıralım. Bakıyorsunuz bayağı bir kalın yani. Buradan maliyetten kaçılmamış. Ki bunun da altında yeterli bir alan var. Hatta bayağı bayağı yeterli. Buraya da küçük eşyalarınızı falan koyabilirsiniz. Ki bakın ne kadar da büyük oldu. Şuradan da elektrikli olarak bagajımızı kapatabiliyoruz. Ki aynı şekilde anahtardan da kapatılabiliyor. Durun hatta göstereyim. Şuraya iki kere basarsanız anahtardan da kapatabiliyorsunuz. Anahtar demişken bir de anahtarını göstereyim. Yani ele oturan, kenarları krom şeklinde, üstünde Alfa Romeo yazan gayet güzel bir anahtarı var. Şurada şöyle logosu var. Dış tasarımından anlatacağım bu şekilde. Hadi gelin hep birlikte bir de arabanın iç kısmına geçelim. İç kısmına geldiğimizde ilk göstereceğim şey malzeme kalitesi. Üstler yumuşak plastik malzeme. Şöyle göstereyim. Buralar yumuşak. Hemen altta güzel bir malzeme var. Burası çift dikişli deri olarak kullanılmış. Hemen şu aralarda krom ve piyano bilek harmanlanmış. Şuraları sert plastik ama kaliteli malzemeler kullanılmış araçta. Kapı yüzeyine gelecek olursak buralar sert üstü yumuşak. Karbonumsu bir plastik var. Krom kapı kolu tercih edilmiş. Merkezi kilit tuşları burada. Burası yumuşak. Burası da çift dikişli deri. Aracın zaten 4 camı tam otomatik. Bundan bahsetmeme bile gerek yok. Ki aynalar da şöyle bak göstereyim. Otomatik olarak tek tuşla kapanıp açılabiliyor. Çok sportif bir direksiyon karşılıyor beni. Alfa Romeo burada da göstermiş yani. Mahrum bırakmamış bu versiyonunda da. Yeni logomuz zaten burada. Arabayı buradan çalıştırıyorsunuz. Normalde hani alışkınızdır şuradan ve buradan çalıştırmaya. Ama bu araçta burada tercih edilmiş ki daha güzel olmuş. Kocaman bir pedal shift'lerimiz var. Şöyle arkadan gösterecek olursak bakar mısınız? Yani bir elim kadar pedal shift koymuşlar. Sportif sürüşü burada da vurguluyor. Karşımızda dijital bir kadran var. Orta kısma geldiğimizde de ince tasarımlı bir ekran var. Bunun hassasiyeti gayet güzel ki dokunur dokunmaz direkt algılıyor.
Ben beğendim. Onun altına indiğimizde klimayı da ayarlayabiliyorsunuz. Şuradan şöyle kapatayım. Yani burada fiziksel tuşların olması gayet güzel. Herkes dijital sevmiyor. Yani buradan ayarlaması daha kolay oluyor. Alfa Romeo'nun DNA sürüş modları bu araçta da var. D dinamik, N normal, A da auto, yani kendi ayarlıyor. Kablosuz şarj desteği var. Altında yine Alfa Romeo simgesi. Burada ise 12 voltluk giriş ve Type A ve Type C görüyorsunuz. Telefonunuzu şarj etmek gayet kolay, basit. Hava çıkışları ortada şöyle dikdörtgen şeklinde. Kenarlara gelindiğinde ise yuvarlak bir tasarım var. Bu da gayet güzel ve şık gösteriyor. Ambiyans aydınlatması var. Araçta 360 derece kamera sistemi var. Ve kameraları gerçekten çok net. Şuradan şöyle istediğiniz yeri görebiliyorsunuz. Bakın arkası, önü. Bakın farklı bir açı. Burası da dikiz aynalarındaki kameraları gösteriyor. Yani araç çok güvenlikli bir araba. Ses sistemi gayet güzel. Şimdi teliften dolayı dinletemiyorum ama mükemmel bir ses sistemi var. Vites topuzu şöyle çift dikişli, çift kavrama, 7 ileri. PRND ki artı eksi olarak kendiniz de değiştirebiliyorsunuz. Ses açıp kapama bakın burada kısa yol olarak konulmuş elinizin altında. Bu da gayet güzel. Araçta elektronik park freni var. Vitesin etrafı da krom çerçeveli yapılmış. Burada da İtalyan bayrağı vurgulanmış. Park sensörünü açıp kapatılan tuş da burada. Hemen onun arkasında 2 adet bardaklık var. Bunların etrafı da güzel bir plastik malzeme ile çevrili. Kol dayaması ileri geri gidiyor. Gayet güzel. Ve üstü çift dikişli deriden yapılmış. Kaldırdığımızda da yeterli bir alan sunuyor. Ortası alkantara, yanları çift dikişli kırmızı derilerden oluşuyor. Bakar mısınız şu koltuğa? Ve çok rahat hani. Ortasının alkantara olması terletmiyor. Bu da gayet güzel. Pedalları göstermek istiyorum. Etrafı krom bir pedal var. Yeterli denilebilecek bir kapı cepleri var. Bunun içi şöyle güzel bir malzemeden oluşuyor. Çerçevesiz bir orta dikiz aynası var. Aracın ışıkları LED. Çift taraflı LED bulunuyor ve üstü antrasit tavan. Yansıdığı için bilmiyorum nasıl çıkıyor ama üstünde antrasit tavan kullanılmış. Siperliklere baktığımızda şurada şöyle iki tane kartlık ve aydınlatmalı bir siperliği bulunuyor. Bu da gayet güzel. Aracın ön tarafından anlatacağım bu şekildeydi. Gelin bir de arka tarafına bakalım. Arabanın arka tarafına geldiğimizde şurada hemen malzeme kalitesiyle başlayayım. Burası önde yumuşaktı, burada sert. Aynı güzel plastik malzeme burada da devam ediyor. Krom bir kapı açma kolu var. Burası öndeki gibi çift dikişli deri kullanılmış. Burası da aynı şekilde yumuşak. 0,5'lik suları alabilecek bir kapı cebi var. Büyük bir hoparlörü bulunuyor. Öndeki koltuk bana göre ayarlı. Benim boyum 1,72 ve şuradan şöyle neredeyse bir karışlık bir mesafe var.
Baş mesafesini de gösterecek olursam şu şekilde. Yani burada da bir karış mesafe var desem yeridir. Bir de motor kaputunu açalım. Şurayı şöyle yaptık mı? Bakalım amortisörlü kaput var mı? Evet. Bakın. Bu da premium araçlarda olan bir özellik. Çift taraflı amortisörlü kaput var. Hemen dikkatimi çeken burada da yalıtım malzemesi mevcut. Motorumuz 1.5 160 beygire sahip. Mild hibrit bir motor var. Burada bakın Alfa Romeo yazısını da koymuşlar. Bu motorun özelliklerinden bahsedeyim. 1.5 160 beygir 240 Nm torku var. Sıfırdan 100'e 8.8 saniyede çıkıyor. Azami süratte 212 km. Tabi aslan besleyen yemini verir misali yakıtından da bahsedeyim. Ortalama 6.1 litre yakıtı var. Zaten yeni arabalar çok yakmıyor arkadaşlar. Şuradan da şöyle motor kaputunu kapatalım. Bu videomuzdan bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tonale hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bunun gibi videolar gelecek. Bakın şurada Stelvio da var. Bunun videosunu da çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Cold-hearted, but I'm just getting started.